Bildiğiniz gibi Blast ağını biz de bakiyemize atmıştık. Şimdi benim düşük bakiyeli hesabımda ben gold farmlamaya çalışacağım. Diğer account'a normal mesela Orbit'e para attım. Juice'e para atmıştım. Bu hesapta böyle bir bin sekiz yüz dolarlık bir bakiye var. Onları da ben Init Capital ve Orbit'e attım. Orbit iki yüz yirmi dört bin gold dağıtacak. Init Capital de şurada bir yerdeydi. yüz bin gold dağıtacak. Onun dışında Company'de doksan K point biriktirdim ve burada point biriktirmeye devam edeceğim. Bu oyunu oynayacağım. Diğer tarafta yine Distraction one'da benim, e, üç nokta dokuz gold'um var. Bu da yaklaşık otuz, altmış, yüz, yüz beş bin hatta yüz yirmi beş bin civarı bir puan point yapıyor. Şu diğer pointimin nereden geldiğini bilmiyorum. Mesela YOLO yine aynı şekilde on iki nokta bir K pointim var benim. Ya diğer uygulamalardan bahsedelim. Bakalım neler yapabiliriz. Şimdi hocam Insert var mesela. Ben bunu Lisa'nın tweetinde görmüştüm. Daha öncesinde bana Ahmet abi söylemişti. Ama ben Insert'e girmedim abi. sıfır nokta sıfır bir Ethereum'a çark çeviriyorsunuz bu şekilde. Sonrasında ya mint kazanıyorsunuz. Tabii bunlar şu an gelmedi bana. Ya mint kazanıyorsunuz veya çeşitli N F T ödülleri var. Bakın gördüğünüz gibi. Mesela şöyle yapsak, altı tane yapsak. Bunu öğrenmek lazım. Mesela kaç minte şey yaptırıyor. Kaç minte bunu yaptırıyor. Bunu öğrenmek lazım. Ona göre burada bir farm denenebilir. Denemek lazım. Başka neyimiz var? Hemen bakalım. Crypto Valley yine bir oyun. Yield token'ından on beş x yapmıştık. Twitter'da paylaşmıştık ama oyuna girmedim. Oyun çok maliyetli deniyor. Sushi Swap'te yok. Hemen hemen Blaster Swap. Blaster'da yüz sekiz K var. Blaster ne abi? Bir D E X platformu, swap platformu. Blaster gibi Bolide Swap var. Yine yüz K point onun var. Truster'da yine iki yüz elli K falan point var.
Logix ver, verilmemiş. IntentX yazmamış şu an. Verilmiştir de yazmıyor. Bakın mesela YOLO'da üç yüz seksen dört K gold var. Bu çok büyük bir rakam. Particle'da iki yüz yirmi dört K var. Trade işlemleri yapılıyordu Particle'da. Ee, Unit'ten bahsettik. Spacebar abi. Gelin Spacebar. Bakın bin sekiz yüz seksen yedi benim elmasım var. Spacebar'da yapmamız gereken ise staking. Sonrasında günlük girişler var. Abi bakın şuraya tıklarsınız. Her gün girip elmas toplayacaksınız. Spacebar'da yap. Bunu yapacağız. Wasabi protokolde yine trade atabilirsiniz. Truster'da daha demin bahsetmiştim. Spot DEX platformu altı yüz bin gold dağıtacak. Yine Ring protokolü yüz elli K dağıtacak. Bebop altmış üç K. G M bu da bir SocialFi. Bugün paylaşmıştım ben. O yirmi K dağıtacak ama zaten kullanıcı sayısı az olduğu için denemek isteyenler deneyebilir. Bakın abi Kaptan, Kaptan ve Company iki yüz yirmi dört ya, yani yarısını vermiş, bir yarı daha kalmış. Ben bunu oynuyorum. Bakalım buradan kaç alacağız. Distraction One yine birazını vermiş. yüz kırk K kalmış. Point farmlamıştık biliyorsunuz. Hala da farmlıyoruz ufak ufak. Ama bundan sonra işler Gold'a döndü. Gold'un tanesi otuz beş bin point ediyor. Bu sebeple point farmlamaya özen göstereceğiz artık.